Gelin.
Hulusi Bey.
Ha, gelin çocuklar, gelin gelin gelin. Otur, otur.
Ha. Geç Barış geç. Hulusi Bey, bu önümüzdeki ay içine geçeceğimiz siparişlerin listesi efendim. Bir bakmak istersiniz diye.
Ha, sağ ol Kemal, sağ ol.
Efendim bir de şey var. Biz bugün Barış'la birlikte birkaç saat erken çıkmak için sizden izin isteyecektik.
Erken çıkmak için izin ha?
Evet.
Bakın çocuklar, ben hayatta üç şeyden nefret ederim. Bir, yemek yediğim restoranda garsonun yemeğim daha bitmeden tabağımı alıp götürmesi. İki, bu otellerdeki manyetik kilit kartlarının ilk seferde hiçbir zaman kapıyı açmaması. Üç, çalışanlarımın mesai erken terk etmesi.
Haklısınız efendim.
Tamam, ne yapıyoruz o zaman? Bu meseleyi unutuyoruz. Hı.
O zaman kardeşim mecburen... Mazinde bir tarih yatar, yaşa Fenerbahçe, ne mutlu seni sevene, yaşa Fenerbahçe.
Mutlu seni sevene, yaşa Fenerbahçe! Aslanlarım! Ya çocuklar, siz az değilsiniz, beni yumuşattınız, pamuk gibi yaptınız ya.
Aman efendim, estağfurullah.
<laughs> Ama tam yumuşamadım.
Nasıl efendim?
Ama yumuşayabilirim belki.
Nasıl yani?
Şöyle yani. Barış, sen Galatasaraylıydın değil mi?
Evet, Galatasaraylıyım ama şimdi baktığınız zaman Fenerbahçe bizim kardeş kulübümüzdür. Yani ezeli rekabet, ebedi dostluk. Hani ben takımlara bu açıdan şey yapıyorum Hulusi Bey. <laughs> O açıdan.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz demek ki? Barış eğer cimbom kümeye diye tezahürat yaparsa size izin verdim gitti.
<laughs> Hulusi Bey, ben Galatasaraylıyım ama şimdi nasıl olmaz ki? Nasıl olacak?
Zaten o yüzden senden istiyorum ya. Hadi.
He. Ben yapmam abicim öyle bir şey.
Söylesene kardeşim, saçmalama hadi.
Oğlum nasıl söyleyeyim lan? Cimbom kümeye diye nasıl söyleyeyim ben? Söyleyemem.
Lan demin Fenerbahçe marşı söyledi, ne fark eder?
O başka kardeşim. Ben Cimbom kümeye falan diyemem yani. Kusura bakma.
Lan salak, sen cimbom kümeye deyince cimbom kümeye mi düşecek?
Ya düşerse, ya düşerse Kemal, ya düşerse. Ondan sonra ben vicdan azabıyla nasıl yaşayacağım? Ne biçim bir vicdan azabı çekeceğim ya?
İyi peki. O zaman ben de geçtiğimiz haftalarda izin almadan erken çıktığını Hulusi Bey'e söylerim.
Olur mu öyle şey? Nasıl yapacaktın canım? Söylemezsin sen, söyle.
Bak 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 bak, tipe bak bak tipe bak. Hulusi Bey.
İyi tamam, şey yaparım, söylerim ki ben. Söylerim tamam, söylerim. Cimbom küme.
Ne? Duyamadım ya.
Cimbom küme, cimbom küme.
Hala duyamıyorum.
Cimbom kümeye, Cimbom kümeye. Cimbom kümeye.
Ah! <laughs> Aferin be, aferin. Ya Barış ağzından bal damlıyor ya. Hadi izinlisiniz. Hadi.
Sağ olun efendim, sağ olun. Sağ olun. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler Hulusi Bey. Cimbom kümeye, cimbom. Söyledim.
Küme küme. Vay be, yılların açık mensubu Barış kardeşim Cimbom kümeye diye tezahürat yaptı ha. Ulan keşke kaydedip face ekleseydim be. Bunu da gördüm ya. Huh!
Ulan ne adi adammışsın sen be. Yalnız Kemal sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Eğer benim adım Barış'sa ben o Hulusi'ye elimi öptürürüm abicim.
Ulan Hulusi senin elini niye öpsün?
Öptürürüm abicim. Öptürürüm. Ben öyle Hulusi'yi öptürürüm. Var mısın lan iddiası? Var mısın iddiası? Ha?
Varım lan, nesine?
Ulan şey diyecek misin? Fenerbahçe kümeye. Evet Fenerbahçe kümeye diyecek misin? Hadi bakayım.
Ya öptüremezsen he?
Öptüremezsem o zaman şey yapacağım Kemal. Tamam lan öptüremezsem maç zamanı Ali Sami Yen'in önünde Cimbom kümeye diye bağıracağım.
Aa, tabii tabii. Ondan sonra Şişli Camii'nden seni er kişi niyetine yollarız. Tamam lan, varım.
Tamam lan varım. Ben de varım Kemal. İddiaya girdik bak çok ciddi şekilde elimi Hulusi'yi öptüreceğim. Varım lan.
Tamam tamam, var, ben de varım, ben de varım.
Tamam ben varım oğlum esas.
Parmağım kangren oldu oğlum. Parmağım kızardı ya. Bırak.
İddianın şeyi o işte.
Neyi? Ah.
Öyle. <laughs> Göreceğiz bakalım Kemal.
Öptüremezsen öttürürüm ama.
Öptürürsün.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.